Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Trump'ın rezerv planı açıklaması sonrasında kripto paralarda hareketlilik görüyoruz. Böyle bir pozitif sürecin içerisinde kripto paralarda negatif anlamda gerilemeler görmüştük. yetmiş sekiz bin dolara düşen Bitcoin'de hemen çıkarak ne dediler? Satın elli bin kırk bin dolar piyasası ayı sezonu başladı. Sert geri çekilmeler olacak diyenlere cevaben asla satmayın. Geri dönüş noktalarını bir önceki videoyu izlerseniz net bir biçimde görüyor olacaksınız. Her zaman arkadaşlar bunu söylemekten sıkılmayacağım. on beş bin doların dip olduğunu söyledik. Ayı piyasasındayız. Buralarda toplanmanın çok mantıklı olduğunu, boğa piyasasındayız. Önümüzde çok pozitif süreçler var diye. Nitekim buralardan altmış bin dolara kadar insanları neredeyse e, inanıp güvenenleri altmış bin dolara kadar getirdim. Sırtımızda getirdik arkadaşlar resmen. Çünkü insanlar her geri çekilmede hemen satıyorum, işte daha da alttan alacağım diyerek işte ani bir ufak bir daha toplantıya e, burada olan bir süreç varken bile e, Bitcoin'deki Trump'ın bir açıklamasıyla Bitcoin'de yüzde ona yakın daha fazlası ve diğer ürünlerde yüzde yüzlük yüzde yüz ellilik hareketler e, anlık olarak gözüküyor. Burada arkadaşlar satmamamız gerektiğini, kripto paralarda muazzam fırsatlar olduğunu, düşüşlerde ma- dolar maliyet ortalamasının düşürülmesinin çok mantıklı olduğunu her defatiyle anlatmaya çalışıyorum. Fakat piyasada tecrübesiz ve sabırsız olan arkadaşlar sürekli işte Bitcoin yetmiş sekiz bin dolara gerilemesiyle elliden alacağım, kırktan alacağım, malı boşalttım, nakitte bekliyorum diye e, gereksiz ve anlamsız konuşmalar yapıyor. Sonuç itibariyle buralara düşmeyeceğini, nitekim de dönüş sinyallerimizin net bir biçimde bir önceki videoda tekrar ediyorum konuşmuştuk. İzlemeyenler lütfen izlesin. Piyasada neler, neler oluyor, Trump ne dedi, kripto paralarla ilgili muazzam açıklamalar var. Hepsini detaylı bir şekilde konuşmak için ekranımı sizlere aktardım. Anlık olarak hızlıca arkadaşlar Trump'ın açıklamalarına bir bakalım. A B D'nin biliyorsunuz ki Bitcoin ile ilgili stratejik rezerv konusu vardı. Muazzam bir sürece doğru gidiyoruz arkadaşlar. Fakat bu yükselişleri bizlere göstermeyecekler. Kimler gösteremeyecek? Market maker'lar. Paranın olduğu her yerde oyun dönecektir arkadaşlar. Psikolojinizi sağlam tutmak için ne yapmamız lazım? Bakın piyasa yükselirken de düşerken de strateji değişmeyecek arkadaşlar. Para büyüdükçe riski azaltacaksınız. Mutlaka böyle yapmanız lazım. Bunun dışında kurallara bağlı kalmazsanız, stratejiklere bağlı kalmazsanız mutlaka batacaksınız. Lütfen arkadaşlar kurallara, plana sadık kalın. Yükseldiğinde o yükseliyor, evet çok yükselecekmiş, A B D açıklama yaptı, tüm parayı bat. Bu yanlış. Satarken de kademeli, alırken de kademeli yapmamız gerekiyor ki burada doğru hedefe doğru gitmeyi, sağlıklı bir şekilde hedefimize ulaşmayı Hedefleyip planlı bir şekilde yolumuzda başarıya ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Sürekli iddia, sürekli inat şeklinde giderseniz kaçınılmaz son batış olacaktır. Şimdi piyasa pozitif gidiyor arkadaşlar. Telegram'dan da bildirdim. E, haber gelir gelmez saniyesinde Telegram'dan sizlere bildirdim. Burada bir pozisyon aldım. yüzde sekize yakın bir e, kar alıp hemen çıktım oradan arkadaşlar. Kısa günün karı. Tabii ki spottaki ürünlerim duruyor. Vadeli işlemde bunu yaptım. Bakın videonun açıklama bölümünde link de var. M X C Global'i mutlaka indirin. Spotta da vadeli de arkadaşlar. Neredeyse hiç ücret almıyor. Global'de yabancı ve Türk borsaları içinde hepsine dahil en az ücret alan M X C Global. Bugün Türk borsalarında yapmış olduğunuz işlemde muazzam ücretler alıyorlar arkadaşlar. Alırken de satarken de. Fakat bunu globaldeki birçok borsa komisyon oranı çok düşük. En düşüğü M X C Global. Videonun açıklama bölümündeki M X C Global linkine tıkla. Çabuk, hızlı, kolay üyelik, üyelik var arkadaşlar. Hızlıca üyeliğini oluştur. Sebebine birçok borsa var. Bakın arkadaşlar, bir tane borsa kullanmıyorsunuz. M X C Global tek mi kullan? Hayır. Türk borsası tek mi kullan? Hayır. En az üç tane borsa kullanıyoruz. Ne için? Kendimizin güvenliği için. Fakat burada arkadaşlar hodl edeceğimiz, tutacağımız, spotta bekleteceğimiz ürün borsası ayrı olacak. Alıp satacağımız, aksiyon alacağımız borsa farklı olacak. Sürekli arkadaşlar M X C borsada aksiyon almak için nakitle para bulundurun. Bakın bir haber geliyor, saniye, saniyeler içerisinde yüzde on. Pozisyonu bekletseydim yüzde kırk yüzde elli kar olacaktı. Fakat işte burada korku ve açgözlülük endeksini yönetmeniz gerekiyor. Piyasaya bakarak yüzde yedi yüzde sekiz oranında bir kar aldıktan sonra tekrarında burada kaldıraçı yükselterek arkadaşlar on beş x'e girerek oradan yüzde on beş daha aldım, ayrıldım piyasadan. Ve piyasa gitmeye, yükselmeye devam etti. Burada günlük yeter. Bu kadar kendini durdurabileceksin. Bu kadar bana yeter demeyi bileceksin. Yoksa piyasa parçalayıp dışarıya atar arkadaşlar. M X C Global'de fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Vadeli bölgede muazzam fırsatlar barındırıyor. Fırsatlar ne derseniz Türk borsalarında seksen tane ürün var. seksen tane coin var. İşte daha da gelişmiş borsalarda yüz tane ürün var. Binance'da üç yüz elli tane coin var. M X C Global'de dört bin tane ürün var arkadaşlar. dört bin tane coin. Burada büyük fırsatlar oluyor. Boğa sezonuna adım adım gidiyoruz. Büyük yükselişler gelecek. Fırsatı kaçırmamak için değerlendirin diyorum. O zaman hızlıca bakalım. A B D'nin stratejik rezervinde arkadaşlar birçok coin'in ekleneceğini biliyorduk. Eklenecek coin'ler listesinde X R P, Solana gibi, Cardano gibi ürünleri daha önceden konuşmuştuk. Burada rezerv konusunda ve E T F konusunda bu ürünler zaten önde geliyordu. Bakmış olduğumuz süreç içerisinde resmi bir ağızdan konuşma yoktu. Trump ayın yedisinde bir toplantı yapacak arkadaşlar. Mart yedide. Bu toplantı neydi? Kripto stratejik rezervi toplantısıydı. Hangi altcoin'lere, hangi ürünlere bu sepette, bu e, Rezervde A B D'nin değer verip biriktireceği ürünler listesine hangisi girecek dedi. Önden üç tane isim verdi. X R P, Solana, A D A Cardano'yu söyledi arkadaşlar. Bunların sonrasında piyasada bir hareketlilik başladı. A D A'nın, Solana'nın, Ethereum'un, Bitcoin tepkilerini birazdan görüyor olacağız. Bakmış olduğumuz süreç içerisinde bu konuşma sonrasında arkadaşlar piyasada ortalık yemyeşil oldu. Fakat korku ve açgözlülük endeksi hala korkunun hakim olduğu piyasada, fakat insanların piyasaya hızlıca girme ve aksiyon alması e, kaçınılmaz bir son olarak gözler önüne geliyor. Burada piyasanın arkadaşlar ufak bir yürümesiyle Bitcoin yüzde birazdan daha mumlar daha net gösterecektir. Bunlar yüzeysel ölçüler arkadaşlar. yüzde sekiz nokta sekizlik bir yükselişle Bitcoin arkadaşlar anlık doksan iki bin yedi yüz kırk yedi dolarlarda. Burada Ethereum tepki olarak iki bin dört yüz altmış sekiz dolara yükselerek Bitcoin'den daha fazla kazanç vererek yüzde on ikiye yakın bir yükseliş kaydetti. Bakın arkadaşlar, sezon şu anda boğa sezonunun çok başındayız. Boğa sezonunda büyük kayıplar olur. Sabır edenler çok iyi kazanç elde eder. Bitcoin'in burada yürümesiyle beraber Ethereum yürüyecek, Bitcoin izin vermiyor. Dominasyon hala Bitcoin'de, fakat bakın Bitcoin'in bir adımıyla Ethereum iki katlık tepki veriyor. Ethereum'un sezonunun, yani altcoin'lerin sezonunun başlama sezonunda olduğunu görüyoruz. Ne diyordum? Her zaman söyledim, tekrar ediyorum. Bitcoin bir kazanç verirse Ethereum iki verir. Bitcoin on verirse Ethereum yirmi, otuz, kırk verir arkadaşlar. Bakın dönemsel olarak değişebilir bu. Ethereum'un hareketi her zaman Bitcoin'den dört ve beş kat daha fazla tepkiler veriyor. Önümüzdeki süreçte altcoin sezonu başlar başlamaz Ethereum'un çok iyi kazançlar vereceğini göreceğiz ve altcoin'lerin en ağır yükselmesi gereken ürünü Ethereum'dur. Ethereum'dan bile çok ağır kazançlar göreceğiz arkadaşlar. İşte ne dedik? Daha demin dedik ya, Bitcoin önde. İşte Bitcoin sezonunda olduğumuzu nasıl anlıyoruz? İlk yet-, ilk elli kripto parayı baz alarak hepsinin totalinin yüzde yetmiş beşlik karı, yüzde yetmiş beş oranında arkadaşlar altcoin mi Bitcoin mi daha çok kazandırdı dediğimizde Bitcoin daha çok kazandırdıysa Bitcoin sezonundayız demektir. Altcoin'lerde kazanç başlamadı. Nitekim de burada altcoin endeksi de arkadaşlar bizlere gösteriyor ki Bitcoin sezondayız. Altcoin sezonu başladıcı başladı, başlayacak, sabır etmemiz gerekiyor. İşte Bitcoin'in yetmiş sekiz bin dolara düşmesiyle beraberinde birçok arkadaşımız sabırsızca tepki gösterdi. İşte Mart ayı hani güzel geçecekti. Bakın arkadaşlar, Mart ayında hala ben söyledim, Mart ayının yirmisinde pozitif olmasını bekliyorum. Piyasa düşse de benim pozitifliğim bozulmayacak. Çünkü birçok metrik pozitif. Görmüş olduğumuz süreç içerisinde Mart ayına girer girmez ve ayın yedisinde de toplantı var. Bu toplantıyı da yakından takip etmek lazım. Piyasa düşmeyecek, piyasa pozitif. Düşse bile bunların fırsat olduğunu, bakın bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksenli yıllar gibi görüp İstanbul İstanbul'un boş hali, her taraf arsa ve bedava şeklinde. Bakın işte Ümraniye bölgeleri, Bağcılar bölgeleri, birçok bölgede arkadaşlar. İstanbul'un neresine giderseniz gidin, Beykoz bölgeleri, İnsanlar İstanbul'a yerleştiğinde buraları çevirip bedava şeklinde, gecekondudur zaten Ümraniye, Üsküdar, e, Beykoz tarafları, birçok yeri gecekondudur. İnsanlar burayı çevirdi. Boğaza karşı yerler var. Çevirdi, burası benim dedi. Yıllardır oturduğundan dolayı devlete e, bir ödenek karşılığında tapular çok ucuz, cazip şekilde alındı. Ve bu günümüzde muazzam rakamlar ediyor şimdi buralar. Yani İstanbul'un çok ucuz olduğu, bedava olduğu, büyük fırsatların barındırdığı yerler şu anda kripto paralar. Teknolojisi olan ürünleri toplayıp sabırla beklemek çok önemli olacaktır. O zamanlar İstanbul'un para etmediği, fakat işte yıllar geçtikten sonra, otuz kırk elli yıl geçtikten sonra insanlar çocuklarına, torunlarına muazzam bir değer bıraktığını görüyoruz. Fakat bunlar kriptoda çok hızlı cereyan ediyor. Kripto paralar çok hızlı değer kazanıyor. Çok bebek yatırım sistemi. Daha on yedi yıllık bir yatırım sisteminden bahsediyoruz. Bitcoin'in çıktığı yıldan bu yana on yedi yıl geçti arkadaşlar. Kripto paralarda daha yeni çıkan çok ürünler var ve teknoloji buraya doğru evriliyor. Bu sebepten dolayı daha bilinçli, daha sakin, daha yatırımcı ruhuyla devam etmenin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Altcoin sezonu henüz başlamadı. Başlamaya çok yakınız. Sezon Bitcoin'i gösteriyor. Daha demin ne dedik arkadaşlar? Bakın burada da Binance'ın ve M X C'nin reklamı var. Ee, yani birçok sitede arkadaşlar Binance muazzam reklam yapar. M X C Global çok reklam yapmamasına rağmen en büyük fırsatları sunar. Lütfen tekrar ediyorum. Bakın sizin yararınıza. Videonun açıklama bölümünde link var. Tıklayın arkadaşlar. Hızlı koyalı, koya, kolay üyelik. Üşenmeyin. Hemen üyeliğinizi yapın. Hazırda bekletin. Atın oraya bir yüz dolar. Harcamayın bak. Spotta dursun. Fırsatlar işte bakın bu haberle beraber iki x üç x fazla değil arkadaşlar. yüz dolar koy, üç x'lik bir işlem yap. Oradan parayı yüz doları, yüz otuz dolar, yüz elli dolar, iki yüz dolar, beş yüz dolar, bin dolar gibi çoğaltma fırsatlarına fırsatlarını kaçırmamış ol. Burada arkadaşlar spottaki ürünle oynama. Burada kaldıraçta bölgelerde kendi korku, korku açgözlük, korku ve açgözlük endeksini yöneterek orada iki, üç, beş x'liklerle e, paranı çok iyi bir fırsatla yönetip çoğaltabilirsin. O zaman hızlıca devam edelim arkadaşlar. Bitcoin'in düşüş grafiğine bakalım. Bitcoin'de ne dedik? yetmiş sekiz bin dolarlara düşen Bitcoin'de birçok insanın likidasyona uğradığını, sert şekillerde işlem açtığını gördük. Ee, geçmiş olan, yani bundan bir önceki videoda baktığınızda görebilirsiniz. üç tane hedef vermiştim. yetmiş sekiz bin dolara gerilemesi Bitcoin arkadaşlar. Market maker'ların, balinaların yapmış olduğu bir oyun. Burada felaket senaryolarını konuşacak olursak beklemiyorum dedim. Bakın altmış beş bin dolar ihtimali masada var derseniz Ben beklemiyorum. yüzde onluk bir ihtimal düşebilir. yüzde doksan düşmeyecek. Ben altmış beş bin doları düşün, düşeceğini beklemiyorum. En kötü senaryoda korku ve açgözlülük endeksi tarihin dibine geldiği halde buralarda arkadaşlar dönüm noktalarının yetmiş üç, yetmiş üç bin altı yüz, yetmiş üç bin yedi yüz bölgeleri olabilir. Nitekim buralara da değmeyecek, geri dönüş olacak dedik. Gördüğümüz gibi arkadaşlar geri dönüş senaryosu burada başladı. Birazdan detaylı daha bakarız. Bu senaryonun başlamasıyla beraberinde Bitcoin'in tek hareketi dip ve yetmiş sekiz bin dolar baz aldığımızda yüzde yirmilik yükseldi. Son dakika Trump'ın konuşmasıyla beraberinde de hareketinde ne gibi bir yükseklik oldu arkadaşlar. Trump konuştuktan sonra seksen beş bin dolardan hızlıca Bitcoin'i doksan beş bin dolara çıktığını, yüzde onluk bir değer kazandığını gördük. Peki Ethereum buna nasıl bir tepki verdi? Ethereum'a bakacak olursak da Ethereum Bitcoin'in yüzde onluk yükselişine yüzde on altılık tepki verdi. Hala altcoin sezonu başlamadığı halde hemen hemen iki katı bir tepki verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Peki rezerv konusunda Solana ve X R P de geçiyordu. Sonrasında A D A Cardano da var. Solana ve A D A Cardano'ya bir göz atalım. Buralarda ne gibi tepkiler vermiş? Bitcoin yüzde on, Ethereum yüzde on altı, Solana'nın verdiği tepki daha da sert olacaktır. Hemen bakıyoruz. Solana'da yüzde yirmi sekizlik bir tepki verdiğini görüyoruz arkadaşlar. A D A Cardano hepsinden daha iyi performans göstererek yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş dokuz, yüzde seksene yakın bir tepki vererek arkadaşlar çok iyi bir yükselim seviyelerini A D A Cardano bizlere gösterdi. Burada da görüyoruz ki arkadaşlar kripto paralar fırsat vermeye devam ediyor. Nitekim de şöyle ekranımı kapattım. Görmüş olduğumuz süre içerisinde arkadaşlar düşenin dostu olmamız gerektiğini söylüyorum videolarda. Heyecan yapıp, sabırsızlık yapıp, sinir yapan arkadaşlarımız var. Fakat bunlar, e, sizi başarıya götüremeyecektir arkadaşlar. Lütfen daha bilinçli, daha sabırlı olarak, biliyorum ki bu videoyu izlemeden yorum yapacak çok insan olacak. Fakat arkadaşlar yani on dört on beş dakikalık bir videoyu izleme sabrını gösteremeyen arkadaşlarımızın zaten kalkıp piyasada başarılı olma ihtimali sıfır. Sürekli alsat yapmanın, sürekli arkadaşlar bir şeylere muhalif olmanın hiçbir faydası olmayacak. Bu hamster döngüsünden, bu kapital düzenden nasıl çıkarızın sorusunun cevabını aramak ekonomi anlamda burada arkadaşlar e, çok önemli ki kendi özgürlüğümüzü, finans anlamında özgürlüğümüzü kazanmak için mücadele etmenin daha önemli olduğunu biliyor ve söylüyorum. Burada arkadaşlar muhalif olmak yerine bu hamster döngüsünden nasıl çıkarız bu soruların cevabına bakmak ve aramak çok önemlidir. Kripto paralar bunlar için bizlere büyük fırsatlar sunuyor. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek dileğiyle, esen kalın.